Projeler 2150, yapı yüksekliği 2150 üzeri olan binaların yangın projeleri bize gelmektedir. Tamamına farklı, yönetmelikteki farklı kriterler uygulanmaktadır. Hem merdivenlerde hem de tesisat olarak farklı tedbirler alınmaktadır. Projeler onaylandıktan sonra yapım süreci sürmektedir. Yapım süreci bittikten sonra belediyeler bizden bu binaların yangın tesisat onayı talep etmektedir. Yangın tesisat onayı için şantiyelerde yaptığımız incelemeler sonrası projesine uygun olanlar onaylanıp iskan verilmektedir. Projesine uygun olmayan tesisatlar bekletilip düzeltildikten sonra iskan verilmektedir. Bu birim ayrıca yüksek montanlı olan dolum tesisleri ve fabrikaların yangın projelerine uygun yapılıp yapılmadığını da kontrol etmektedir. Yöneticiler kanunen bina iskandan sonra yöneticilerin denetimine maruz kaldığı için yöneticiler apartmanlardaki kullanma suyu ve pompalarına çok dikkat etmekle beraber başlarına gelmediği için gelmeyeceğini düşünerek yangın tesisatlarıyla fazla ilgilenmemektedir. Binaların %90'ında yangın tesisatı bir kere doğru çalışmaktadır. O da iskan aşamasında. Peki sprinklerin kullanım amacı soğutma amaçlı.
Soğutma amaçlı. Yani eğer bu senaryoya göre bu tankta bir yangın çıktığında yanındaki tankları o radyan ısıdan korumak.
Korumak amacıyla yapıyoruz. Bunlar var. İki tane de su şeyimiz var, tankımız var. 2000 tonluk. Bu köpüklü söndürme şeylerinden kaç tane var?
Soğutma amaçlı 3 tane kule monitörümüz var.
Kule monitörü.
Uzaktan kumandalı onlar. Dolum adasında tanker yangında olabilecek herhangi bir yangında 3 tane köpüklü ve soğutma monitörümüz var. 1400 litre dakika. Bunlar 6000 litre dakika.
Tamam.
2 tane yedek elektriklimiz var. Bir tane de yine dizel yedeğimiz var.
Dizel yedeğimiz var. Tamam.
Basınç düştüğünde bir nolu pompa devreye giriyor.
Evet.
Ondan sonra kule monitörle müdahale ettik, köpükle müdahale ettik, soğutmaları açtık, yan tankları açtık. Ne oldu? Gene basınç düştü, ikinci pompamız otomatik devreye girdi.
İtfaiyeci arkadaşım bulunduğu monitör uzaktan kumandalı olmakla birlikte elle de manuel olarak kumanda edilmektedir. Yangının söndürülme aşamasında eğer büyümesi ve yaklaşılması zor olduğu anlarda da uzaktan kumanda ile monitörler kullanılmaktadır. Projesine uygun olarak yapılmıştır ve buranın uygunluğu da projesine uygun olduğu için verilmiştir. Leyla, kaç çıkışlı, nerelere gittiğini bize anlatır mısın?
Şimdi bu hatlar soğutma hatları. Tankların etrafında bulunan spring sistemleri.
Sprinkleri çalıştırıyor, evet.
Zaten projede siz onları görüyorsunuz, detaylıca var. Burada tank sayısından fazla hat görüyor olabilirsiniz. Onun da sebebi bazı tankları senaryoya göre biz ikiye ayırdık.
Evet.
Ayrı ayrı hatlar çektik. Burada görmüş olduğunuz şu modüller, şu kontrol vanaları panomuza zaten elektrik şeyiyle bağlanacak, otomatik olarak müdahale olacak.
Evet. Otomatik olarak, evet. Tamam.
Hissetme hatlarımız, diğer taraf köpük hatlarımız, bladder tankımız, bunun içerisinde köpük var.
Köpük var, evet.
Foam chamber'lar biliyorsunuz tankların içerisinde köpük atan sistemlerimiz, boğma sistemi.
Boğma. Evet.
Buradan geçen basınçlı su köpüğü de alıyor. Şu hangi tankı açtıysak biz vanasını otomatik olarak açtığımız anda sistem devreye otomatik giriyor.
Evet. Köpüğü alarak giriyor.
Köpüğü alarak giriyor.
Yüzde kaç köpük gönderiyoruz?
%3 gönderiyoruz.
%3 gönderiyoruz.
%3.
51-50 üzeri binalara itfaiyenin tabii ki yetişen araçları vardır. Ancak biz bu 51-50 üzeri binalarda erken müdahale amaçlı olarak binanın kendisinde söndürme sistemlerini tesis etmekteyiz. Bu söndürme sistemleri katlarda yangın dolabı, itfaiyenin su alabileceği, itfaiyeci hangi kata çıkarsa çıksın o kattan hortumunu takıp su alabileceği su alma ağızları, yeterli depo, yeterli pompa hacimleri ve spring dediğimiz otomatik yangın anında kendiliğinden açılıp söndürme işlemi yapan sistemler kurulmaktadır. Bu binalarda zaten her katta itfaiyecinin su alabileceği yapılar mevcuttur. Bu projelerdeki onayımız da bu yapıların olması kaydıyla verilmektedir.
Ben biraz baştan